Selam kanka, nasılsın, ne yapıyorsun? İyi misin? Vallahi iyiyim be kanka, işte Allah'a şükür. Yalnız kanka ben bize bir şey soracağım. Sizin okuldan kaçtıktan sonra durumlar nasıldı lan? Ev, evde? Vallahi kanka sen yabancı değilsin, ben sana anlatayım her şeyi. Zaten koridorda da annem bana dedi. Oğlum bir daha böyle şeyler yapmayın dedi yani. Çıkarken de olsa izin alın falan. Öyle yani. Ulan arkadaş iyi ki bir dinlemek için de okulda öğle vakti okuldan kaçtık. Onda da bir, biz kabahatli olduk ya. Arkadaş Allah'tan da olay büyü, büyümeden çözüldü yani. Neyse kanka. Bir dahakine başka yollar yollara başvuralım bence. Olur kanka. Yalnız birader şöyle bir sorun var. Yani biz bunları tekrar yaptıktan sonra aynı aynı tepkiyi olayı yaşamayalım bir daha. Bu, bu geçenki olayda zaten beynim sulandı. Kafam çalışmıyor ya. Kafam resmen durdu. Hoca bir şey anlatıyor derste. Vallahi odakla- odaklanamıyorum ya. Bu olan olan şeyle olay, olay yüzünden. Aynen vallahi ya. Keşke dilim kopsaydı da şu, şu aileden şu ağzımı açıp da keşke okuldan kaçıp da hoca duy- duymaz demeseydik ya. Vallahi ben de pişman oldum kanka, ne yalan söyleyeyim yani. Hani derler ya, son pişmanlık hiçbir şey yaramaz. Ha, o işte. Allah kanka neyse hadi biz de gidelim evlerimize. Sonra görüşürüz. Allah kanka bence de yani sonra görüşürüz. Kendine iyi bak hadi, Allah'a emanet ol. İnşallah İnci Hoca da okuldan kaçtık diye bize sınavlarda, derslerde düşük not vermez ya. Verirse hem teşekkür takdir alamayız hem de ta, hiçbir şey yapamayız yani.
Bilal, senin sınav notlarının, ders notlarının hali ne böyle ya? Bugünkü matematik sınavından iki puan, Türkçe sınavından bir puan almışsın, fen bilimleri sınavından sıfır puan, bir de geçen gün öğle vakti arkadaşın Ceberruh ile okuldan kaçtıktan sonra ikinizin de otuz gün devamsızlığınız birikti. Eğer bu biraz daha devam ederse büyük ihtimalle sınıfta kalıp sınıf tekrarı yapacaksınız, haberin olsun. Ama yine o gün annene söylemedim sana kızmasın diye.
Vallahi hocam teşekkür ederim yani. Annem duysa beni çoktan gebertmişti ya. Bu sınav notları, derslerim neden düşük geliyor diye.
Önemli değil ama bir daha Ceberruh'a sakın uyma, o hep seni kötü yola sürüklüyor.
Tamam hocam, bir daha da uyumam zaten hocam. Onun yüzünden benim az kalsın hayatım kararıyordu ya. Bir daha seninle konuşursam bir şey olsun. Of arkadaş ya. Ulan bütün şanssızlıklar hep mi beni bulur? Neden bu ağzımı açıyorum ki ben ya? Ulan şimdi annem ben, ben anneme ne diyeceğim ya? Onun annem babam da beni döver ya. Of of. Ulan neyse ya, gidiyorum hocam ben. Hepinize selam çocuklar. Ben Türk Türkçe öğretmeniniz Ömer Kavak. Siz, sizlerle tanıştığımdan çok memnun oldum arkadaşlar. İsteyen isteyenle tanışabiliriz yani. İsteyen ismini söylesin. Ben burada daha yeniyim de ondan yani. Ama aslında bir ara buranın öğretmeniydim. Başka yere atandım, sonra bir daha buraya yine geri atandım. Yani aslında pek de yeni sayılmam. Oo hocam merhaba, nasılsınız? Evet çocuklar, bugün hem ara tatil ve o on Kasım Atatürk'ü anma günü birbirinin ikisi de aynı güne denk geldiğinden bugün hem ders işleyeceğiz, dersin ardından da tören yapacağız arkadaşlar. Onun için herkes önceden aşağıda bulunsun. Evet çocuklar, duyurumu da yaptığıma göre hadi dersimize başlayalım. Türkçe kitabından yüz yirminci sayfayı açalım. Hocam ben kitap getirmedim. Bir sorun olur mu? Acaba? Hı. İnşallah hoca bir şey demez ya. Ondan korkuyorum ben ya en çok.
Haydi buyur. Arkadaş ya, dakikada bir gol bir anasını satayım. Ulan bugün en mutlu günde bile beni delirtiyorsunuz ya. Helal olsun oğlum size ya. Ulan Cengiz, eski, yine aynı eskisi gibisin lan. Eskiden dördüncü sınıfta nasıl şaklabanlıklar yaptıysan şimdi de aynı şaklabanlıklar devam ediyorsun galiba. Oğlum bak, ben biraz sert sertimdir ha, haberin olsun. Yalnız bir gün sert döneme denk geldiğimde çok kötü şeyler olabilir yani. Seni disipline müdüre kadar verebilirim. Bu, bu yaptığını şimdilik görmezden geliyorum ama bir daha ol, olduğunda affetmem ama direkt müdürün yanına gönderirim. Arkadaşlar bu arada ders bit bitiş süresi yaklaşıyor. Ha, haberiniz olsun yani. Hemen hani hemen çabucak içelim, sonra aşağı ineceğiz bak. Neyse hadi Cengiz. Hadi bu sefer sana torpil geçiyorum ama bir daha olursa e, direkt şans vermem, direkt müdürün yanına gönderirim seni bak. Neyse hadi. Arkadaşın kitabından bakarak beraber yapın hadi dersinizi. Oo, ilk defa hoca bir şey demedi ya. Hocam sağ olasınız yani. Beni şişmartıyorsunuz. Sağ olun hocam, Allah razı olsun. Oo, ilk defa hoca bir şey demedi ya. Vallahi şanslıyım ha. Hı. Ulan diğer arkadaşlarımla aynı Bilal de Ceberruh Giller gibi değilim en azından. Müdür bana torpil geçti bir seferliğine. <laughs> Neyse çocuklar, ders vakti. Zilin çalmasına son bir üç dakika kaldı. Hadi herkes aşağıya. Dersimizde ya yirmi Kasım Pazartesi gününü erteledik. Haberiniz olsun.
Anneciğim, burası nasıl bir yer ya? Ulan. Ulan banyo daha yeni bir de duş almıştım. İnşallah daha sıcak yatarım derken bunu kastetmemiştim ya. Yanıyorum lan. Yanıyorum. Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor.
Ne oldu oğlum, hayırdır? Kalkamadın mı yoksa? Hadi kalk çabuk. Daha bugün okulum var hadi.
Vay arkadaş, sonunda rüyadan kurtulmuşum ya. O ne biçim bir rüyaydı lan öyle, her yer alev gibi, cehennem sıcağı gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Anne hoş geldin, hayırdır?
Evladım şu an saat sabah yedi, yedi. Ve bugün günlerden on üç Kasım Pazartesi. Okul yok mu bugün?
Ne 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 ne? Bugün okul mu vardı? Şey anneciğim, sana okulların on Kasım'da ara tatile girdiğini duymadın mı ya? Bugün e, ayın on üçü diyorsun. Tatile gireli üç gün olmuş. Bir hafta sonra tek, tekrardan okula başlayacağız.
Ne? Bugün sizin okul tatil miydi?
He.
He, anladım.
Anladım.
Oğlum. O zaman sen yatmaya devam et. Ama yine de babana yardım etmen lazım oğlum. Baban, baban seni çağırıyor.
Hayırdır anne, ne yardım bu? Hani e, ne oldu ki?
Oğlum hani Kasım, Kasım ayının ortalarına geldik ya. İşte ondan babam bugün sobayı, kur, sobayı kuracak. Ve o bir odun sipariş etmiş. Onları da getirecek. Bab, baban dedi ki Tayfun da gelsin yardım etsin dedi.
Tamam anne sen git, ben ben geliyorum bir beş dakika sonra. Vay Tayfun, ne yapıyorsun be oğlum? Nasıl gidiyor? E, markete gidiyorum da kanka siz. Ne tesadüf ki seninle karşılaştık. Siz ne yaptınız böyle, hayırdır ya? Yani Kasım ortaları geliyor, geliyor ya kanka. Ondan Aralık ayında yaklaştığımızda artık bugün ayın on dördü babam odun söylemiş. Ee, onun ardından da hani sobaları falan kuracağız. Yani kurduk. O, şimdi bacak temizleme almaya gidiyorum bakkaldan. Hı, iyi o zaman. Kanka bir şey söyleyeceğim. Okulların açılma, açılma günü de bayağı yaklaşıyor yani. Hoca okul ne, ne şans ki hoca cuma, cuma günü ara tatil ödevi verdi ya. Onları yaptın mı sen? Hani şimdi pazartesi günü sınıfa beraber girdiğimizde hani kızmasın hoca da. Eyvallah kanka, yaptım ya. Ayıp, ayıp ediyorsun. Ben hiç e, hocanın, e, hocanın kızacağını bile bile ben ödevi yapmazlık yapar mıyım ya? Yaptım tabii ki.
Seninle beraber takılsak hani sana birader kanki falan desem bir şey olur mu? Kanka. Ben arada kanka da desem yani senin, senin için bir sıkıntı olur mu? Yok yok kanka yok. Sıkıntı olmaz. Hayırdır birader ya? Ne oldu oğlum? Sen, senin bu halin ne böyle? Vallahi kanka hiç sorma ya. Geçen gün biz bu Ceberruh var ya işte ondan ondan bir sorunumuz oldu. O yüzden yani. Ya okulda ikimiz, ikimiz de beraber ben ben bunun aklına uyup öğle vakti öğle mi sırasında okuldan kaçtık da ondan sağ olsun bizim okulun rehber hocası İnci Hoca da bir güzel güzellik yaptı Allah'tan. Yalnız bir daha olursa affetmem dedi de yani ondan o konuda biraz daha canım sıkkın be kanka. Hmm, anlıyorum. Biz de zaten, zaten Mersin'den Adıyaman yeni Adıyaman yani buraya yeni taşındık. En kısa zamanda senin gittiğin okula ben de başlayacağım Allah'ın izniyle. En geç yirmi Kasım Pazartesi günü senin sınıfın, senin sınıfındayım kanka. Kaydımı sizin okula aldıracağım. Zaten kanka Ceberrut da pek biraz yani tek, pek tekin biri değildi aslında. Neyse kanka görüşürüz hadi. Ben de bir markete gidip geleyim daha fazla uzamadan şu asansörden inelim de. Hani ben, bir ara vakit oldum daha fazla konuşalım seninle beraber ya. Özlemişim oğlum. Evet. Mardin'den kuzenim gelmiş ya. Kuzenimle şöyle baş başa sohbet edelim yani değil mi? Ya kuzen şımartıyorsun beni ama ya. <laughs> Yani sana da biraz kanka birader kanki falan diyor zaman yine de kuzenlik kuzenliği geçmiyor la. Neyse kanka şaka bir yana hadi ben de gidiyorum hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Annene selamımı söyle. Söylerim kanka sen de annene söyle. Küçük bir ara. Hepinize selam arkadaşlar. Benim adım Bekir. Benim bir önceki filmimden tanıyorsunuzdur. Bu, bu, bu videoyu dokuz Kasım iki bin yirmi üç tarihinde çekiyoruz.
Hani arkadaşlar yarın on Kasım olacağı için hani bu videoyu bugün çekiyorum ki hani on Kasım günü çek, çekmeyeyim, hani saygısızlık falan olmasın açısından. on Kasım Atatürk'ü anma ve e, Atatürk'ün ölüm yıldönümü şimdiden kutlu olsun. Evet çocuklar, bugün bildiğiniz gibi günlerden yirmi Kasım ve ara tatil bitti. Verdiğim ödevleri yaptınız mı? Abo. İnşallah ödevin yarısını yapmadım fark etmez hoca ya. Anca yarısını yapabildim. Tatil var diye tatil keyfini çıkardım arada, ondan yapamadım. Allah'ım inşallah hoca bir şey demez ya. Bu arada Tayfun bir şey soracağım. Bir arkadaşım Bilal nerede? Vallahi hocam hastaydı da o, o yüzden bir iki hafta okula gelemeyecek. Hmm, öyle mi? Geçmiş olsun dileklerimle iletirsin o zaman. Neyse çocuklar, ödevleri kontrol edeceğim. Tayfun ödev, kitabın defterini çıkar bakalım. Kontrol edeceğim. Aha işte şimdi bittiğim andır ha. Arkadaş ya. İnşallah fark etmez hoca. Allah'ım fark etmez. Oğlum bu kitapların defterlerin hali ne lan? Ödevini doğru düzgün yapmamışsın zaten. Yarım yamalak ya, yarısını yapmışsın zaten. Bu ne oğlum ya? Allah'ım yarabbim daha ara tatilden sonra ilk, ilk delirten sen oldun be Tayfun ya. Peki sen yaptın peki ödevlerini? Yani hocam ne yapayım, hani şansa geldi. Hani tatilde biraz eğlendim. Ondan ödeve biraz fırsat kalam fırsat kalamadı. Ondan ben de ara tatil bitmesine iki gün kadar ödevleri zar zor yetiştirmeye çalıştım yani. Tamam kes hadi kes. Bekir. Sana sesleniyorum oğlum, duymuyor musun beni? Vallahi hocam yaptım yani. Arkadaş bu hoca da beni niye sorguluyorsa ya. Ya yarısını da ben de yapmadım kanka. O zaman geçmiş olsun kanka. Hoca sana da kızabilir yani. Arkadaş ya. Daha daha okulun ilk gününden yine lafı yedik ya tatili bittikten sonra. Şansa bak ya. Arkadaş ya bir kere bir ödevini doğru düzgün yapan birisi yok mu ya? Bekir sıfır. Tayfun sen de aynı zamanda sıfır aldın.
Daha ilk günden delirttiler beni ya. Hayret bir şey ya. Bunlar, bu çocuklar beni kanser edecek.